Buyur gülüm, beni görmek istemişsin. Hele bir gözlerime bak bakalım, gülen bir tarafın var mı benim? Gençken ben de senin gibiydim. Yaşlandıkça daha güler yüzlü oluyorsun. Sana cesur çok, bana cahil çok. Sen ne bana ne lazım biliyor musun? Sen ne ben gibi ortak. Gel vazgeç şu Polat Alemdar'dan ha. Vallahi yüzünü güldürürüm. Hı. <laughs> bak buna gülerim işte. Sen Tatar oldun bırak, bizim ortamımız daha şen. E bir akşam içelim mi Mat? Olur gülüm. Ben sana gülüm demem, gülün ömrü az olur. Memati baş. Ben bu mematinin raconunu seviyorum. Vallahi bu çocuğu başkası vursa zoruma gider. Kaç paran var ortak? Hayırdır, paraya mı sıkıştın? Yoksa yemeğinin parasını ödetme derdine mi düştün? Merak ettim. Bu turuş kaç parayla oluyor diye onu merak ettim. O parayla olmaz be gülüm. Zamanında o kadar paltosuz gezdik ki vücut eğik kaldı, içimizdik. <laughs>